50 yıl boyunca sessizliğe gömülmüş Leatherface bu filmde yeniden karşımıza çıkıyor. 1974'teki ilk katliamdan sağ kurtulan Sally Hardesty'nin geri dönüşü, modern zamanın sosyal medya takıntılı gençleriyle buluşuyor ve Texas'ın o kanlı mirasını yeniden diriltiyor. Hem nostalji hem de günümüz korku anlayışını bir araya getiren Teksas Katliamı 2022, Leatherface'i bir kez daha terörün sembolü haline getiriyor. Bu filmde işlenen geçmişin travması, intikam ve modern toplumun yüzeyselliği üzerine ince detaylar ise gözden kaçıyor. Videoya geçmeden önce artık seri filmlerden birini daha şimdilik bitirmenin sevincini yaşıyorum. Her film serilerini sanki bir arşiv niteliğinde hazırladığım bu listeler oldukça önemli bir yere sahip ve bu yolculuklarda siz değerli dostlarım olmasaydınız hiç bu kadar hevesle bu film bilinmeyenlerini yapmazdım. Bu seri gerçekten beni yordu ve son filmle Leatherface'e artık ara veriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi yorumlarda okumak beni gerçekten mutlu ediyor dostlarım. O zaman 1974 yılında çekilen filmden sonra çıkan tüm serideki bölümlerde anlatılanları yok sayarak kendine bu sıralamalarda bambaşka bir yer açan ve Sally'nin tekrar geri dönmesine sebep olan bu film hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Film 1974 yapımı Teksas Katliamı'nın doğrudan devamı gibi pazarlansa da aslında resmi bir devam filmi değildi. Yani aradaki 8 film tamamen görmezden gelinmişti. Yapımcılar özellikle 2018'de çıkan Halloween formülüne örnek alarak sadece ilk filmin üzerine yeni bir hikaye kurmayı tercih etmişlerdi. İlk filmde Sally'yi canlandıran Merlin Burns 2014 yılında hayatını kaybetmişti. 2022'deki filmde ise bu karakteri Olwen Fouéré canlandırmıştı. Yani aslında filmin en büyük pazarlama kozu olan Sally geri dönüyor kısmı biraz yanıltıcıydı. Bu yüzden birçok hayran Laurie Strode'un Halloween'daki dönüşüyle kıyaslandığında Sally'nin dönüşünü zayıf bulmuştu. Filmde Leatherface'in taktığı deri maske bakıcısının yüzünden yapılmış gibi tasarlanmıştı. Bu detay aslında onun yaşlı bir karaktere dönüşmesini simgelemek için düşünülmüştü. Yani maskenin kırışıklıklı yapısı karakterin de yılların ağırlığını taşıdığını görsel olarak anlatmaktaydı. Filmde sosyal medya bağımlılığına, influencer kültürüne ve yüzeysel aktivizme çok ciddi göndermeler vardı.
Özellikle otobüs sahnesinde Leatherface'in herkesi doğrayacağı sırada telefonların kaldırılması günümüz toplumunun şiddeti bile canlı yayın malzemesi yapmasına bir eleştiri olarak düşünülmüştü. Filmin en çok konuşulan sahnelerinden biri olan otobüs katliamı çok dar bir alanda gerçek set içinde çekilmişti. Oyuncuların çoğu gerçekten kan efektlerinin içinde saatlerce kalmak zorunda kalmıştı. Bazı çığlıklar doğrudan oyuncuların yaşadığı panik anlarından alınmıştı. Otobüs sahnesinde kullanılan kan ve parçalanma efektleri için tamamen pratik makyaj efektleri tercih edildi. Dijital efektler yalnızca fazladan kan akışı için devreye girdi. Şu söyleyeceklerime çok ama çok dikkat edin dostlarım. Özellikle bir sahnede kullanılan kan miktarı 250 litrenin üzerindeydi. Evet, yanlış duymadınız. Tam olarak 250 litreydi. 1974 filminde Leatherface'i canlandıran Gunnar Hansen 2015 yılında vefat etmişti. 2022 filminde Leatherface'i oynayan Mark Burnham, Hansen'ın tarzını ve hareketlerini birebir inceleyip yeniden uyarlamaya çalışmıştı. Özellikle motoru kaldırış şekli Hansen'a bir saygı duruşu niteliğindeydi. Filmin adı TeksasKatliamı olsa da çekimler Bulgaristan'da yapılmıştı. Sebebi ise tamamen bütçe tasarrufuydu. Fakat bu karar hayranlar arasında büyük tepki topladı. Çünkü Teksas ruhunun eksik kaldığını düşünenler çok fazlaydı. Filmin çekimleri başlamışken ilk yönetmenler Andy ve Ryan Tohill, yani namı değer İrlandalı kardeşler projeden kovuldu. Nedeni ise stüdyo ile yaratıcı fikir ayrılıkları olduğuydu. Yerlerine ise David Blue Garcia getirildi ve bazı sahneler baştan çekildi. Bu yüzden filmde ton bütünlüğünün biraz bozuk olması aslında perde arkasındaki krizden kaynaklanıyordu. Film aslında sinemalarda gösterilmek üzere planlanmıştı. Fakat pandemi sonrası test gösterimlerinden gelen tepkilerden dolayı yapımcılar filmi Netflix'e sattı. Bu yüzden film birçok kişinin beklentisinin aksine gişe yerine doğrudan bir dijital platformda yayınlanan tek Teksas Katliamı filmi olarak tarihine geçti. Başlangıçta senaryoda Sally'nin Laurie Strode gibi uzun süre Leatherface'i avladığı sahneler vardı. Yani filmde neredeyse Sally'nin Leatherface'e vs yaptığı düellosu olacaktı. Ancak yapımcılar bunun Laurie'yi taklit etmek gibi görüneceğini düşündükleri için kısa kesip Sally'e daha dramatik bir son yazdılar. Film boyunca Leatherface neredeyse hiç konuşmamaktadır. Yönetmen Garcia bunun özellikle yaşlılık, yorgunluk ve katliamların artık bir rutin haline gelmesi fikrini yansıtması için tercih edildiğini söylemişlerdir. Yani Leatherface Bu filmde tam anlamıyla sessiz bir doğa gücü olarak karşımıza çıkmaktadır. Senaryonun ilk taslaklarında Harlow kasabasındaki bazı köy halkı karakterleri daha detaylı yazılmıştı. Hatta Leatherface'in kaldığı evin bulunduğu bölgenin geçmişiyle ilgili birkaç karanlık sır da açıklanacaktı. Fakat film süresini kısa tutmak için bu karakterler ve detaylar tamamen kesildi. Son sahnede Leatherface'in kanlı motor testeresini havaya kaldırdığı bölüm klasik 1974 finaline göndermeydi. Fakat bu sefer çekim için drone kamera kullanıldı. Hatta sette drone'u kullanırken birkaç kez kan efektlerinden dolayı lensler kapandığı için sahne tekrar tekrar çekilmişti. Başlangıçta film Melody'nin kardeşi Lila ile birlikte arabaya binip kurtulmasıyla bitecekti. Yani daha umutlu bir kapanış vardı. Ama test gösterimlerinde izleyiciler bunun çok sıradan olduğunu söyleyince yapımcılar finali değiştirdi. Bu alternatif finalin taslaklarında arabayla kaçan Lila'nın dikiz aynasında Leatherface'i gördüğü bir sahne vardı. Yani aslında Leatherface'in peşlerinden geleceğine dair ince bir gönderme olacaktı. Ancak yarım açık kapı yerine tamamen şok edici bir kapanış tercih edildi. Böylece Leatherface'in Melody'yi camdan çekip kafasını koparması eklendi. Bu sahne öyle yaratıcı bir şekilde çekildi ki tamamen özel efekt makyajı ve protez kafa kullanıldı. Önce oyuncu Lila karakterini canlandıran Elsie Fisher'ın yanındaki Melody'yi canlandıran Sarah Yarkin'in yüz kalıbı çıkarıldı. Ardından koparılma anı için silikon ve lateksten gerçekçi bir kafa hazırlandı. Motor testeresinin girişi ise CGI ile desteklendi. Birçok kişi bu sahneyi gereksiz şok olarak eleştirdi. Çünkü Melody uzun süre film boyunca hayatta kalmış ve seyirci onun kurtuluşunu beklerken bir anda öldürülmesi izleyiciyi alt üst etmişti. Ama tam da bu yüzden yapımcılar bu sahneyi tercih etmişti. Beklentiyi yıkmak, finali şok edici kılmak. Filmde Sally'nin Leatherface karşısında çaresizce ölmesi gibi Melody'nin de tam kurtulacakken aniden ölmesi aslında hiç kimse gerçekten kurtulamaz mesajını veriyordu. Leatherface tıpkı bir kabus gibi her zaman geri dönebilecek bir figür olarak hafızalara kazınmaya devam etti. Ölmemişti ve ölmeye de hiç niyeti yoktu. Yani özetle dostlarım, filmin finalinde gördüğümüz o kafa koparma sahnesi aslında yönetmenlerin B planıydı. Ama test gösterimlerinde o kadar güçlü bir etki yarattı ki asıl final olarak kalıcı hale geldi.
50 yıl boyunca sessizliğe gömülmüş bir katil, geçmişin travması ve intikamla harmanlanmış bir dehşet. TeksasKatliamı 2022 sadece yeni bir slasher değil, aynı zamanda serinin köklerine dönüp ilk filmin ruhunu günümüze taşımayı başaran bir yapı olarak karşımıza çıktı. Ancak şunu unutmayın dostlarım. Ne Sally, ne Melody, ne de geçmişin kurbanları gerçekten huzur bulabildi. Leatherface'in motor testeresinin sesi hala kulaklarımızda yankılanıyor ve her kapının ardında yeni bir kabus bekliyor olabilir. Bu film sadece bir devam değil. Halloween'da Laurie Strode'un geri dönüşünü hatırlatan, 13. Cuma'da Jason'ın ölümden dönmesini çağrıştıran, Elm sokağındaki evlerin tek sahibinin Freddy olduğunu beyinlerimize işleten ve diğer tüm seri korkularını tek bir kanlı çizgide birleştiren bir korku manifestosudur. Leatherface, anti dünyanın en ikonik karakterlerinden biri olmaya devam edecek ve işte bu yüzden Texas'ın kanlı yollarında yalnız değilsiniz. Her kapalı kapının ardında bir Leatherface, her karanlık köşede geçmişin hayaletleri sizi izliyor olacak. Unutmayın, korku asla bitmez. Sadece başka bir maskenin ardında yeniden başlar. Ve bir sonraki serilerde başka dehşetler sizi bekliyor olacak. Daha gün yüzüne çıkmayı bekleyen sırlarla dolu çok film var. Ben arka odalarda gezinmeye devam edeceğim. Bu yolculukta bana ışık olmaya devam edin. Ben Capital Burak.